İlk hadis-i şerifimiz Enes radıyallahu anh'tan nakledilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuşlar? İzâ etâkum ezzâiru. Size bir ziyaretçi geldiğinde feekrimuhu, ona ikramda bulunun. Yani kapınızı birisi çaldı, geldi, ona ikramda bulunun. Peki bu ikramda bulunmak, feekrimuhu, ona vakur davranın, ona kerametli davranın, ona yüce davranın anlamında aslında. Şimdi bizim Türkçemize ikram diye girmiş. İkram bizde genelde ne anlamda kullanılıyor? İşte bir şeyleri yiyecek, içecek maddelerini takdim etmek. Halbuki ekrame yukrimu ikramu kelimesi bu anlamda değil sadece. Çok geniş bir anlamı var. Ona kerametli, ona yüce bir şekilde davranın. Kapına geldi misafir. Bu ne olabilir? Bir tavkir, vakur bir davranış ortaya koyuyor. Değil mi? Vakur bir davranış. Şimdi bölgesel bir sorun var. İnsanlar birbirine efendim demeyi, beyefendi demeyi, muhterem demeyi adet edinememiş. Çok kaba bir yani maalesef davranış biçimi var. Ben de bu şehrin çocuğuyum. Bunu görüyorum. Herkese hacı abi diyor. Müşteri gelmiş dükkanına, adam hacı abi diye hitap ediyor. Adam kapısına misafir gelmiş, hacı abi diyor. Ne hacı abisi kardeşim? Hacı abi ifadesi yani bir hürmet ifadesi değil ki. Peki nasıl davranılması lazım? Efendim dersiniz, muhterem dersiniz. Yani bir şekilde beyefendi dersiniz. Vakur bir cümleyi ortaya koymanız gerekir. Samimiyet derecesine göre bu değişebilir. Samimiyet derecesine göre değişebilir. Ve tasdir ne demek? Baş köşeye geçirmek. İlk gelen misafir yeni gelmiş, ona evinizin baş köşesini, en yukarı tarafını takdim edersiniz. Ve ziyafe. Bir de ona ziyafette bulunursunuz. Eğer o gün şayet evinizde kalacaksa, ziyaretçi sizde kalacaksa asıl olan nedir? İlk günü ziyafet hakkıdır. Sonraki günler normal yiyeceğe dönersiniz. Ama ilk gün ona özel bir ikram hazırlanır. Bu adab-ı İslamiyedendir. Yani bir husnül muaşere, güzel bir muamele ile davranılması gerekir. Bu mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi Zişan Efendimiz kendisine gelenlere çok büyük ikramda bulunuyor. Süt annesi geliyor. Efendimiz sırtındaki hırkasını çıkartıp onların altlarına seriyor. Bu kendisine gelene yaptığı bir ikram çeşididir. Yani ikramda bulunurken karşı tarafa hürmetimizi, saygımızı, iltifatımızı gösterecek şekilde yapmamız gerekir. Bu çok çok mühim bir husus. Tamam mı arkadaşlar? Buna azami derecede dikkat etmek lazım. Demek ki hitabetimizden, giriş cümlemizden, sonra hal hatırını sormamızdan, sonra ona konuşmadaki kullandığımız hitabımıza varana kadar, ikramımıza varana kadar bir bütündür. İkram etmek dediğimiz şey vakur bir şekilde muhataba davranmak gerekir. Gelen ziyaretçiye ne buyurdu Efendimiz? İkramda bulunun buyurdular. Gelene ikramda bulunun.